Dizinin Neyir Hanım'ını kaybetmenin üzüntüsü henüz tazeyken Halil Ergün'ün cenazede söyledikleri gündeme adeta bomba gibi düştü. Bir dönemin efsane dizisi Yaprak Dökümü ile hafızalara kazınan usta oyuncu Bedia Ener'in vefatı hayranlarını ve eski çalışma arkadaşlarını yasa boğarken bu hüzünlü günün en çarpıcı detayı Halil Ergün'ün sitem dolu sözleri oldu. yetmiş yaşında hayata veda eden Bedia Ener'in kanserle mücadelesi sırasında yaşadığı zorlukları ve sağlık durumunu daha önce açık yüreklilikle paylaşması onu izleyen herkesin kalbine dokunmuştu. Ancak enerjisiyle ekranlara renk katan Neyir Hanım artık aramızda değil. Sevenlerinin gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlanan usta oyuncuyu yalnız bırakmayan Halil Ergün, cenazede gözyaşlarına boğularak duygusal anlar yaşadı. Bu duygusal atmosfer içinde Halil Ergün'ün eski dizi arkadaşlarına yönelik sözleri cenaze töreninin önüne geçen bir spekülasyon yarattı. Ergün, Yaprak Dökümü ekibinden kimsenin cenazede bulunmadığını vurgularken bu durumu anlamakta zorlandığını ima etti. "Bilemem, onların tasarrufudur" diyerek durumu yumuşatmaya çalışsa da sesindeki kırgınlık gözlerden kaçmadı. Dahası eski ekip arkadaşlarından birinin bile kendisini arayıp sormamış olmasından yakındı. Bir zamanlar ekranlara damgasını vuran, aile bağları ve toplumsal çatışmaları konu alan bir dizinin oyuncularının yıllar sonra bu kadar kopuk bir hale gelmesi hayranlarını derin bir hayal kırıklığına uğrattı. Halil Ergün'ün bu sözleri, dizi ekibi gerçekten bu kadar mı uzaklaştı sorusunu gündeme getirdi. Özellikle Fahriye Evcen, Gökçe Bahadır ve Deniz Çakıer gibi ünlü isimlerin yokluğu bu sitemin daha da dikkat çekmesine neden oldu. Yeşilçam'ın usta isimlerinden Filiz Akın bir süredir sağlık sorunları nedeniyle tedavi görmekteydi. Bodrum'da bir Eylül'den bu yana zatürre ve bazı enfeksiyonlara karşı mücadele veren sanatçı, acil ihtiyaçlar doğrultusunda Sağlık Bakanlığı'na ait ambulans uçakla İstanbul'a nakledildi. Cumhurbaşkanlığı'nın yönlendirmesiyle gerçekleşen bu nakil, Akın'ın sağlık durumuna dair merakları yeniden gündeme getirdi. Yakın çevresinden alınan bilgilere göre sanatçının tedavisi İstanbul'da devam edecek. Los Angeles'ta süregelen orman yangınlarının yarattığı olağanüstü durum, Oscar adaylıklarının açıklanmasının bir hafta ertelenmesine neden oldu. Euronews'in haberine göre Sinema Sanatları ve Bilimleri Akademisi adaylıkların yirmi üç Ocak Perşembe günü duyurulacağını bildirdi. Akademi C E O'su Bill Kramer ve Akademi Başkanı Janet Yang yaptıkları ortak açıklamada yangınların toplumda yarattığı derin kayıplar karşısında büyük bir üzüntü içinde olduklarını ifade etti. Adaylık oylama süresi akademi üyelerinin bu zorlu süreçte oy kullanabilmeleri için uzatıldı ve başlangıçta on iki Ocak'ta sona erecek olan oylama on yedi Ocak'a kadar devam edecek.
Kramer ve Young açıklamalarında bölgenin altyapı ve barınma ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak etkinlik takvimlerinde bazı değişikliklere gitmenin zorunlu hale geldiğini belirtti. Akademi, bu süreçte sektörün dayanışmasını ön planda tutmayı, yangından etkilenen bireylere destek vermeyi ve yardım çabalarına katılımı teşvik etmeyi amaçlıyor. Açıklamada topluluğun bir araya gelme gücünün önemine vurgu yapılırken Oscar etkinliklerinin aynı zamanda ön saflarda çalışanlara minnettarlık göstermek için bir fırsat olacağı belirtildi. Amerika Yazarlar Birliği de benzer bir adım atarak adayların açıklanmasını ileri bir tarihe erteledi. Film L A adlı ajans ise bu dönemde film çekimlerine izin verilmeyeceğini duyurdu. Yangınların etkilediği etkinlik ve programlar arasında Critics' Choice ödüllerinin tarihi değiştirilirken bazı televizyon yapımları ve talk show programları da durduruldu. doksan yedinci Oscar ödüllerinin iki Mart'ta Dolby Tiyatrosu'nda düzenleneceği açıklandı. Tarih boyunca Oscar, Los Angeles'taki yoğun sel felaketi, Martin Luther King Junior'ın suikastı, Ronald Reagan'ın vurulması ve pandemi gibi krizler nedeniyle dört kez ertelenmişti. Bu kez de yangınlar organizasyonun takvimini etkiledi. Show T V'nin çarşamba akşamlarına damga vuran dizisi Sandık Kokusu izleyiciyi ekrana bağlamayı sürdürüyor. Altan Dönmez'in yönetmenliğini üstlendiği, Melis Civelek ve Zeynep Gür'ün kaleme aldığı bu etkileyici yapım güçlü oyuncu kadrosuna bir ismi daha ekliyor. Diziye katılan Zerrin Nişancı, Engin Öztürk'ün hayat verdiği Bora karakterinin annesi Nazan Bozbeyli'yi canlandıracak. Nazan Bozbeyli, ilk oğlunu kaybetmenin ardından Bora'ya karşı fazlasıyla korumacı ve titiz bir anne olarak karşımıza çıkacak. Beğenisi zor, tavizsiz ve otoriter bir yapıya sahip olan Nazan, hikayeye ayrı bir renk katmaya hazırlanıyor. Ancak Bora'nın aşık olduğu üç çocuk annesi Karsu ile aralarındaki ilişki nasıl şekillenecek, bu dinamikler izleyicinin merakını diri tutacak gibi görünüyor. RTÜK cezası nedeniyle yayına ara veren Deha dizisi tekrar heyecan dolu bir bölümle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Umut Aral ve Özlem Günhan'ın yönetmenliğinde, Burak Kanbir'in görüntü yönetmenliğini üstlendiği bu yapımda kadroya yeni bir isim daha dahil oldu. Burak Tamdoğan dizide müdür rolünü üstlenecek ve hikayeye katılacak. Ayrıca dizinin yeni sürpriz karakteri Kuduz'u kimin canlandıracağı da netleşti. Başarılı oyuncu Emir Benderlioğlu, Deha dizisinde Kuduz karakteriyle izleyicilerin karşısına çıkacak. Kuduz, dizinin dinamiklerini değiştirecek ve hikayeye güçlü bir başlangıç yapacak. Selinay Taşol, Now'un Gold Film imzalı dizisi Kızıl Goncalar'ın kadrosuna katıldı ve Şirin karakterine hayat verecek. Dizi, yirmi Ocak'ta yayınlanacak yeni bölümüyle izleyicilerle buluşacak.
Ömür Atay'ın yönettiği ve Necati Şahin'in senaryosunu yazdığı bu projeye daha önce Settar Tanrıöğen de katılmıştı. Tanrıöğen, Saatçi Aziz rolüyle diziye dahil olmuştu ve yalnız gelmedi. Genç oyuncu Selinay Taşol, Saatçi Aziz'in torunu Şirin karakterini canlandıracak. Taşol, geçtiğimiz günlerde Kan Çiçekleri dizisinin finaline yaklaşırken yıldızını parlatmıştı. İkili otuz beşinci bölümde ekranlarda yer alacak. Zamanın Kapıları dizisinin ikinci sezonu için hazırlıklar devam ediyor. Birkan Sokullu ve Esra Bilgiç'in başrollerini paylaştığı bu yapım, Medyapım tarafından beIN Connect'in dijital platformu T O D için çekiliyor ve dikkatli bir şekilde hazırlanıyor. Yunus Ozan Korkut'un yönettiği dizinin yeni sezonunun senaryosunu popüler dizi Arka Sokaklar'ın senaristleri Ozan Yurdakul ve Sinan Yurdakul yazıyor. Dizinin ikinci sezonunda geçmişine ait karanlık sırları çözen yazılım mühendisi Sinan Birkan Sokullu ve ona bu süreçte destek olan Nevra'nın Esra Bilgiç hikayesi ön plana çıkacak. Yeni sezon çekimlerinin ise yirmi bir Ocak'ta başlaması planlanıyor. Dizinin kadrosuna ünlü aktör Mehmet Kurtuluş, Elif Aksu ve deneyimli oyuncu Meral Çetinkaya da katılıyor. Ayrıca izleyicilerin merakla beklediği dizide iddialı bir oyuncu olarak Kaan Yıldırım'a da teklif götürülmüş. Ayşe Barım hakkında başlatılan soruşturma sonrası çıkan haberlere erişim engeli talep etti. Rekabet Kurumu sektördeki tekelleşme iddialarıyla yirmi bir şirkete soruşturma açtı. Ayşe Barım'ın şirketi de bu listeye dahil oldu. Gazeteci Fuat Uğur'un yazısının ardından Barım'a yönelik tekelleşme ve ilişki aracılığı iddiaları gündeme geldi. Yurt dışı yasağı konulan Barım, İstanbul Sulh Ceza Hakimliği'ne başvurdu ancak erişim engeli talebi reddedildi. Sosyal medya fenomeni Kerimcan Durmaz, yasa dışı bahse teşvik suçlamasıyla başlatılan soruşturma kapsamında tutuklanmıştı. Bu süreçte avukatı Müge Doğan aracılığıyla tutukluluğa itiraz dilekçesi sunan Durmaz'ın talebi İstanbul onuncu Sulh Ceza Hakimliği tarafından reddedildi. Nöbetçi mahkeme itirazı değerlendirerek Durmaz'ın tutukluluk halinin devamına karar verdi. Durmaz'ın ismi Serdar Ortaç ve Mehmet Ali Erbil gibi ünlü isimlerin de yer aldığı yasa dışı bahis soruşturmasında gündeme gelmişti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, sosyal medyada yüksek takipçili hesaplar üzerinden yapılan yasa dışı bahis reklamlarıyla ilgili geniş çaplı bir soruşturma yürütüyor. Bu kapsamda Kerimcan Durmaz hakkında da inceleme başlatılmış ve fenomen yedi Ocak tarihinde gözaltına alınmıştı. Savcılıktaki ifadesinde suçlamaları reddetmesine rağmen sekiz Ocak'ta tutuklanmıştı.